Gariboğlu. Onu anlatacağız. Ama ilk önce Murat Övüç'ün bir isyanıyla, Murat Övüç'ün bir çağrısıyla başlayalım. Bu sosyal medya fenomeni Murat Övüç sık sık biliyorsunuz kendi böyle hani aşırı paylaşımlarıyla gündeme geliyor. Aslında yalnız bırakılsa, hani kimseye bakmasa zararsız bir şekilde bir kenarda duruyor gibi görünüyor. Ama işte bu sosyal medyanın getirdiği cenderede bazen yaptıkları bu şaklabanlıklar aşırıya kaçıyor ve bundan dolayı da sık sık gözaltına alınıyor. Sık sık böyle kolluk tarafından ifadeye çağrılıyor. Tutuklanıyor falan. Yine tutuklandı. Bu kez eski videosuyla. Yani bu kez çünkü dini aşağılama diye hani işte aldılar. Halkı kin ve nefrete sürüklemekten aldılar. Ama Murat Övüç'ün videosu eski. Gerçekten eski bir video. O videoyu yeniymiş gibi servis ettiler ve Murat Övüç tutuklandı. Çünkü tepki çoktu. Tepki çok büyüktü. <coughs> Bu yeni dönemin bir şeyi oldu maalesef. Yani sosyal medyaya önce düşürüp oradan işte yayılımı arttırıp ardından işte dava açılması, sonra gözaltı, sonra tutuklama. Murat Övüç İsmail Saymaz'a bir mektup göndermiş avukatı aracılığıyla. Diyor ki Murat Övüç, hala şoktayım. Suçumun ne olduğunu bilmiyorum. Burada tek isteğim Özgür Özel'in gelip beni ziyaret etmesi. Cumartesi gecesi saat 03.20'de eve geldiler. Geceyi Vatan Caddesi'nde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde geçirdim. Pazar günü saat 11'de Küçükçekmece Adliyesi'ne götürdüler. Denetimli serbestlikle çıkacağımızı düşünürken hakime hanımın tutuklansın demesi beni şok etti. Metris'te herkes çok iyi davranıyor bana. Koşullar gayet iyi. Doğum günüm yılbaşında. Umarım evde geçiririm. Neden içerideyim inanın ben de bilmiyorum. 20 saniyelik bir video. Almanya'dan Türkiye'ye dönerken çekilmişti. Almanya çok soğuktu. Şalımı soğuktan korumak için başıma çektim. Galiba bunun için buradayım. Bir an evvel çıkmak istiyorum. Psikolojim çok iyi değil demiş Murat Övüç. Murat Övüç'ün açıklamasındaki en önemli kısım Özgür Özel'in gelip beni ziyaret etsin dediği kısım büyük ihtimalle başına iş açacaktır diye düşünüyorum. Engin demiş ki video demiş video şey adını unuttum. Eski değil demiş. Bildiğim kadarıyla eski Engin. Yine de bakalım şöyle.
Şimdi Engin eski değil demiş ama benim bildiğim kadarıyla video eski Engin'ciğim. Yanlışım var Engin. Yine de bakalım. Avukatı Çağdaş Bey. Murat avukatı. Ah, Engin'ciğim, avukatın açıklaması. Müvekkilim Murat Övüç'ün yaklaşık 2,5-3 yıl öncesine ait 25 saniyelik ve hiçbir konuşma içermeyen video sanki yeni videoymuş gibi dün X'te dolaşıma sokulması sonrasında gece yarısı gözaltına alındı. Çıkarıldığı Cumhuriyet Savcılığında ifadesi alınmadan tutuklama sevk edildi. Sulh Ceza Hakimliğince TCK 216'ya birden delillerin toplanmamış olması gerekçe göstererek tutuklandı. Yani eski bir videodan bahsediyor. Buradaki en önemli kısım bahsettiğim gibi Özgür Özel'e yaptığı çağrı. Özgür Özel'e yaptığı çağrı. Bu önemli. Yok yok Engin eski video. Engin halen yazıyordu. Eski video. Çok önemli de değil ya. Hani eski yeni sürekli eski videoyu servis ediyorlar zaten. Zaten bu arada eski videoya da video çekmişti bu arada. Ama buradaki önemli olan şey dediğimiz gibi Metris'te olması ve Özgür Özel'e çağrı yapıyor olması. Özgür Özel'e burada beni ziyaret etsin çağrısı yapıyor. Başını ağrıtacaktır büyük ihtimal Murat Övüç'ün bu çağrı. Şimdi gelelim bir diğer detaya. Dün bir haber çıktı. Şamil Tayyar kaynaklı Ela Rümeysa Cebeci, yani Habertürk spikeri itirafçı oldu denildi. Sonrasında bunu yalanladılar. İşte.